Bravo kedi. Benim en, en ufak hareketimi görüyorsun değil mi? Buraya bekliyorsun, geliyorsun. Bravo kedi. Bereketimizi arttıralım. Yatırımlarımızı da arttıralım. O zaman gümüş yüzük alalım. Kediler oldu mu? Gümüş yüzük, gümüş. Saklayalım onu. Bilgisayar odasında kilit yapalım, saklayalım. Her, her ay bir tane gümüş yüzük. Oldu mu? Altın yarım gram kapıda ödeme satmıyorlar. Gümüş de satmıyorlar. Zaten diğerleri pahalı. Onun için ufak ufak alım yapalım diyorsan gümüş söz nişan yüzüğü alacaksın kediler. Hem de böylece saklaması da kolay olacak. Dikkat de çekmeyecek. Hem de para gelecek, anladın mı? Keşke bunu on sene evvel yapsaydık. Oldu mu kedi? on sene evvel. Bakın size ekonomi tavsiyesi. Şimdi de salam vereceğim, oldu mu? Söz nişan yüzüğü alacaksınız. Oldu mu?